Önlem al. Önay, önlem al. Önlem almak önemli. Kamyona kum yükleme. Köy yoluna yönelme. Tamam Öykü, yönelmem. Kamyona kum yüklemem. Nine ör. Nine yelek ör. Öner ile Ertan'a yelek ör. Anneme örtü ör. Örnekli örnekli ör. Renkli renkli ör. Teker teker ör. Tamam İlker, örerim. Teker teker örerim. Minik Rana. Nurten, o minik Rana. O Meryem ninenin torunu. Onun elini tut, onu koru. Ona erik al, armut al. Onunla oyun oyna. Ona örnek ol. Örnek olmak önemli. Kiralık konut. Emmi, o konut kiralık. Konutun ilk katı kiralık. Emmi, o ilk katı tutun. Öteki konutu unutun. Tatlı tatlı oturun. Mutlu mutlu oturun. Tırtıl. Akın, o bir tırtıl. Tatlı mı tatlı tırtıl. Akıllı mı akıllı tırtıl. Elmaya tırmanıyor. Kıtır kıtır yiyor. Onu eline alma. Aman onu korkutma.
Ördekler. Doruk, ördekler nerede? Derede Arda, derede. Ne kadar ördek derede? Dört tane Arda, dört tane. Dilek ile Demet'e el et. Derenin kenarında oturun. Ördeklere yem koyun. Önder. Önder ineklere ot atar. Onları kırlara yollar. Akıllıdır, dikkatlidir. Duran emmiyi dinlendirir. İnekler mö mö der. Önder Duran emmiyi mutlu eder. Demet. Demet erken uyandı. Ellerini yıkadı. Markete indi. Ekmek, kaymak, yumurta aldı. Aldıkları ona yararlı. Onları yedi, doydu. Dikkatle yerine koydu. Esra ile Suna. Oku Esra, oku. Aslan masalını oku. Sesli sesli oku. Suna, sen sus. Uslu uslu otur. Okunanı anla. Sonra sen oku. Satır satır oku. İstekli istekli oku. Su testisi. Suna, o su testisi. Su testisine su konulur. Konuklara su sunulur. Kenan, testi su akıttı. Annen onu attı. Suna, yenisi alınsın. Konuklar oradan su alsın. Börek. Bora, börek al. Etli börek al. Ilık etli börek al. Berna'ya, Berkay'a börek al. İki tabak börek 20 lira etti. Ilık etli börekler bitti.
Ünlü sesler. Ünlü sesler 8 taneler. Bilir bunu bütün talebeler. A, E, I, İ, O, Ö, U, Ü seslerini okursan istekli istekli, olursun akıllı inan ki. Sürekli sürekli tekrarla, unutursun bak sonra. Sarı elbise. Buse Beril'e elbise alsın. Sarı renkli elbise alsın. Sarı renkli kısa elbise alsın. Sonra Beril'e sarılsın. Buse sen ne akıllısın. Kalbin sanki altın. Bora. Bora, Benekli'nin sütü bitti. Kente in süt al. Ninene tülbent al. Tülbent ile sütü annene ilet. Benekli sütü bitirsin. Annen tülbenti ütülesin. Tülbenti ninene iletsin. Sattı. Öner sattı. Öner koyunu sattı. Öner kara koyunu sattı. Öner büyük kara koyunu sattı. Öner köydeki büyük kara koyunu sattı. Öner büyük kara koyunu sattı. Öner kara koyunu sattı. Öner koyunu sattı. Öner sattı. Bak. Esra bak. Esra bülbüle bak. Esra renkli bülbüle bak. Esra sarı renkli bülbüle bak. Esra daldaki sarı renkli bülbüle bak. Esra sarı renkli bülbüle bak. Esra renkli bülbüle bak. Esra bülbüle bak. Esra bak.